Merhaba arkadaşlar, Süper Lig'in 18. haftasında Altay ile Trabzonspor bugün saat 20'de Alsancak Mustafa Denizli Stadyumunda karşı karşıya gelecek. Maçı beIN Sports 1 kanalından canlı takip edebilirsiniz. Maçın hakemi Ali Şansalan. Takımların son durumlarına baktığımızda Altay'daki kötü gidiş tüm hızıyla devam ediyor. Sezonun başında aldıkları iyi sonuçların kredisiyle hala devam ediyorlar. Ama bu hafta alınan sonuçlardan sonra alt taraf birbirine iyice yaklaştı. Böyle giderlerse düşme korkusunu çok yakından hissedecekler. Tecrübeli hoca Mustafa Denizli'ye ara transferde çok iş düşecek gibi görünüyor. Son maçlarında ligin formda ekibi Giresunspor'a karşı hiçbir varlık gösteremeden mağlup oldular. Savunmadaki sıkıntılarını bir türlü gideremediler. Altay için bu maça çıkarken tek pozitif taraf büyük takımlarla oynadıkları maçlarda oynadıkları futbol ve aldıkları sonuçlar. Bir de yönetim bilet fiyatlarını çok indirdi. Büyük ihtimalle stat tamamen dolacak, taraftarların itici gücüyle puan kovalayacaklar. Lider Trabzonspor'da işler mükemmel gitmeye devam ediyor. Zaten kendi maçlarını kazanıyorlar. Rakipleri de sürekli puan kaybetmeye devam edince şampiyonluğa her hafta biraz daha yaklaşıyorlar. Antalyaspor maçından sonra takımın ne reaksiyon vereceği soru işaretiydi. Ancak son Hatayspor maçında özellikle ilk yarıda belki de bu sezonun en iyi futbolunu oynayarak öne geçtiler. Hatayspor'a hiçbir fırsat vermeden ilk yarıyı bitirdiler. İkinci yarının başında Uğurcan çok iyi bir top çıkardı. Onun haricinde de Trabzonspor zorlanmadan maçı kazandı. Bir de belki de en önemli olay Nwakaeme'siz takımın böyle makine düzeninde oynaması oldu. Bu da hem hocaya hem de taraftarlara ekstra moral olmuştur. Bu maçta moralli Trabzonspor'un hata yapacağını zannetmiyorum. Altay'ın Trabzonspor'u zorlaması için taraftarının da desteğiyle ekstra oynaması gerekiyor. Artık onlar için alacakları her puan altın değerinde. Her iki takıma da başarılar. İyi olan kazansın. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Hoşçakalın.